Evet, başladık herhalde. Merhabalar herkese. Merit'teyiz bugün, Kıbrıs'ta. Party Poker'in Millions turnuvasında. Ee, ben buradayım, diğerlerini bekliyorum. Aslında ikinci güne bıraktım kendimi. Video çekmedim bugün. Ee, herkes bugün geliyor. Bütün Türkler burada olacak. Burada Kıbrıslı lokaller burada olacak. Avrupalı bir sürü süperstar burada olacak. Hepsiyle tek tek konuşacağız, görüşeceğiz. Ee, warm up vardı iki bin iki yüz dün. İlk bas, buy-in'imde bust oldum ben dün. Şimdi bir daha girmeyi düşünüyorum. Herkese bol şanslar. Yanımda Baran var. Barancım, nasıl başladı warm up?
Vallahi fena değil. Başlangıç devam ediyoruz.
Başlangıç stack. Murat Diyut. Baran'ı da tanırsınız aslında. Diyut da burada.
Yani sadece kayıt
Nasıl başladı? Zaten video çekiyorum, yine film yapacağım en son.
Starting stack üçüncü level. Gayet iyi şekilde devam ediyoruz.
Aa.
Stabil. Aksiyon yok.
Yok.
Heyecan aramıyoruz.
Heyecan, sıkıntı, panik, endişe yok.
Hiçbir şey yok. İkinci güne, ikinci güne devam.
Keyifler yerinde. Devam. Ruşen hocamıza da bir soralım.
Selamlar.
Merhaba. Nasıl başladı abi D iki? Ha, D bir pardon, ikinci gün.
Fena değil.
D bir B.
yetmişteyiz şimdi. İyi gidiyor ama yani.
Güzel güzel, keyifler yerinde.
Alacağız, alacağız. Final
Saldırıyoruz. Caner hocam, siz de bir şey söylemek ister misiniz? Kısa kısa böyle videolar çekiyorum ben sürekli her yerde. Nasıl başladı?
Herkese bol şans.
Güzel başladı mı?
Güzel başladı.
İyi, hadi bakalım, herkese bol şans. Evet. Salona geldik, turnuva salonuna. Harika bir atmosfer var. Gerçekten iyice profesyonel oldu. Avrupa'daki turnuvalar kadar daha bile iyi oldu. Merit bu konuda çok iyi. Şöyle turnuva salonuna doğru gidersek. Bayağı kalabalık. Muhtemelen yüz seksen kişi girmiş bugün. Bayağı kalabalık.
Piyas piyasaya
Evet. Warm up D bir, D iki başlıyor. Sıradan dönüyoruz. Bütün hocalar, şampiyonlara dönüyoruz.
Dön. Dön.
Stack durumu alıyoruz.
iki yüz altmış bir.
Burada da bir hoca var. Stack durumumuzu alıyoruz.
Bas bir milyon.
Bas geçtik. Hüseyin D ikiye giriyor. Gel Hüseyin'cim, senle de çekilelim. D ikiden giriyor. Aynen. Murat abimiz.
doksan bir benim.
Rusya Fatihi.
üç yüz kırk dört bin.
Ruşen Bey.
yüz elli beş.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, Martirosyan'la birlikteyiz. Süper High Roller şampiyonu yan yanayız. Hello. And Gromov. Champions of Champions. Hazır sizi görmüşken Erdal abi nasıl başladı?
Video çekiyor.
Evet.
Vallahi iyi başladı ya.
Warm up.
Güzel gidiyor.
Starting stack.
Bir ee,
Abi Erdal senin gözlerine ne oldu ya?
yüz bin. Geçtik.
Dur şimdi Allah kahretsin.
Hoca şampiyon burada. Şimdi register oldu.
Evet.
Son dakikada girdi. Gerçek bir high stakes player.
Birazdan da turnuvayı kazanacağız.
<laughs> Ve Mustafa hocamız. Soçi Fatih.
Selamlar. <laughs> Ne sonucu?
Ayrı masadayız. Nasıl abi gidiyor? Keyifler yerinde.
On numara, on numara.
Tamam.
Herkesi bekleriz arkadaşlar.
Tamam.
Buyurun gelin.
Süper. Bir de Muzaffer abi. Evet. Evet, warm up'ı <laughs> on yedinci bitirdim. As papaz suited'la açana all in dedim. Bust oldum. Ee, üç gün çok iyiydi yani. İşte solumda chip leader Martirosyan, işte sağımda bilmem ne Svolinski, bütün Kasper Spajzara, High Stakes E P T regularlarıyla üç gün bayağı kıran kırana oynadım yani. Yani ben iyi oynarmışım bu seviyede, onu fark ettim. Herifler de bayağı respect etti. İyi yani, daha ileri olacak ama işte on yedinci bitirdik. Ee, iki, iki tane eli kötü oynadım. Kötü hata yaptığımı düşünüyorum yani. Hala kararsızım. Hatta üç tane eli. Full table oynarken iki tane şey vardı. İki üç tane spot vardı. Ee, normalde de ben onları çok pasif oynuyorum. Belki daha agresif oynayabilirdim o elleri, bilmiyorum. Bakacağım onunla yani döndüğüm zaman. Bakalım. Öğreniyoruz, geliştiriyoruz. Daha iyi olacağız inşallah. Evet, işte warm-up'ta F T oynanıyor. İnanılmaz bir kutlamalar, şampanyalar patlıyor. Biz de orada olmalıydık. Son masaya kadar geldik ama nefesimiz yetmedi. Bakalım main'e, main'e saklıyoruz kendi bombamızı.
Evet arkadaşlar, e, iki bin yirmi W S O P Champion, right? Or nineteen?
nineteen.
İki bin on dokuz W S O P şampiyonu, dünya şampiyonu Mister Hüseyin Ensan. Uh, <laughs> I just uh, want to ask you a few recommendation, a few suggestion for new Turkish players.
To, I have, uh, I have a lot of uh, good friends from Turkey and in Germany also here in Cyprus.
From Turkey, yeah. Uh-huh.
They are good players and very friendly and gentlemen.
Yeah, yeah. Yeah, and you, you come here for the main event and high roller?
For main event and high roller I play also.
High roller, yeah. Good luck and thank you.
Thank you, brother. Thank you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Roller var. <laughs> Dünkü turnuvadan sonra kafayı sıyırıp on bine girmeyi düşünüyordum bugün. İkinci günden late reg'ten de. Field'a baktım. Bayağı tough bir field. O yüzden vazgeçtim. on bin yerine beş bin üç yüz oynarım. Re-entry yaparım dedim. Şöyle bakmak istersek. Evet, iki şampiyonla beraberiz. Biri Sinan, e, Türkiye'nin en iyi cash game oyuncularından biri. Cash oynamak isteyen arkadaşlara kısa hemen bir tavsiye verelim. Ne yapsınlar?
Bankroll, bankroll management'ı iyi yapsınlar.
Bankroll management değil mi? En önemlisi. Başka?
Doğru risk alsınlar.
Doğru risk alsınlar.
Çalışsınlar.
Ve Selahattin Bedir. Selahattin abimiz e, high roller'ı sadece kazanmakla kalmadı.
Merhaba baba.
Üstünden geçtiler herhalde. Para bırakmadım.
Biraz öyle oldu vallahi, öyle diyorlar.
<laughs> Sen de abi turnuva oynayan bizim Türk arkadaşlara ne de, bir, bir şeyler söyle. Ne de tavsiye edersin?
Disiplin ve pot kontrol.
Pot kontrol ve disiplin. Tamam.
Disiplin, aynen kardeşim.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz kardeşim.
Tebrikler diliyoruz tekrardan. Oyuncu listesine bakıyoruz. İşte Sergio Aido, Steve O'Dwyer, Stoyan Mananziev, e, Viktor Ustimov. Yani bütün on bin, beş bin high roller oyuncuları. Yiğit oynuyor. Mustafa abi oynuyor. Birkaç tane daha Türk var oynayan. Ah. Biz bundan mahrum kaldık. <laughs> Bir dahaki de inşallah. Evet. Herkese selam. yirmi beş bin Super High Roller. İnanılmaz bir field var yine. on beş kişi oynuyor. Viktor Ustimov, Steve O'Dwyer, Vyacheslav Buldigin, Albert Tahar, Cihan Gulbert, Lajlo Butas, Mario Mosbeck ve Selahattin Bedir bizleri temsilen. Ee, bugün Bounty vardı. Bounty'den elendik. Yarın Day bir A başlıyor main event. Akşama bir tane de satellite var. Belki satellite'a girebilirim. Veya belki gidip dinlenirim. Çok yorgunum, çok uykusuzum günlerdir. Bugün güzel dinlenip yarın Day bir A'ya güzelce başlayabiliriz. Ee, merhaba arkadaşlar. Steve O'Dwyer. Ee, yirmi beş bin High Roller'da birinci oldu. High Roller'ı kazandı. Hemen onu yakaladık. Ee, bir beş saniye ondan bir şeyler isteyeceğim. Ee, Steve, e, what's your suggestions to Turkish players
Um, you got to study hard.
as a professional player? Aha.
You got to have patience.
Aha.
You got to concentrate and uh, always do your best. Don't tilt. The best, the best advice I ever got was uh, a friend of mine a long, long time ago said, uh, "Why would you tilt when you can just not tilt?"
Yeah. Thank you so much.
Yeah, no problem.
Congratulations again.
Thank you.
Nice to meet you.
Yeah, nice to meet you.
Oh no! <laughs> Shocker.
Прикинь, переворачиваю там.
Ay, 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 ay. Whoa. He's got more chances than you. Oh my God.
Evet. Bugün festivalin son günü. Main event'te final masası oynanıyor. Ben de iki bin iki yüz bounty'de son otuz beş kişideyim. Son gün. Ödüle girdik. iki bounty aldık. Parayı kurtardık. Aa, şurada da altı yüz altmış bounty oynanıyor. Hadi bakalım. Biraz shortuz. iki double'a alırız parayı.
Beautiful, beautiful place.
Yeah. Merhaba arkadaşlar. Ee, Party Poker Team Pro Jeff Gross.
Hello.
Twitch streamer. Çok iyi bir oyuncuyla birlikteyiz. Ee, he is one of the best poker player, tournament player in the world. And he is welcome here. So I just ask him, I just want to ask him some advice for some Turkish players, new players. You can say what should they do as a poker player? The first rule.
All right. Well, that's uh, it's a broad question, but um, yeah. First of all, hello to Turkey, Istanbul. Beautiful place, beautiful country. I've been a few times. Um, if you're starting out in poker, I would just say take your time. You know, uh, learn the game. Don't go too crazy. Play some free rolls, small buy-ins. Don't put yourself at risk with your bankroll. Uh, and you know, have fun. Just uh, make sure you don't overextend yourself and take your time to get in the game. You know, the game's always gonna be here. Bigger buy-ins, bigger, bigger cash games.
Yeah.
Just uh, don't rush. Take your time and never put yourself in a, a stressful situation.
Thank you, thank you. Good luck, Jeff. Nice to meet you.
Yes, nice to meet you. Cheers.